Teyze gerçekten o benim annemdi. Annemi gördüm gerçekten, yemin ederim. Yalan söylemiyorum teyze. Lütfen bana inan, olur mu? Lütfen.
Peki tamam, inandım. Hadi biraz sus artık.
Biliyor musun doğum günümde ne dilemiştim, söyleyeyim mi? Annemin dönmesini dilemiştim. Allah'a dua ettim. Allah'ım dedim. Ne olur annemi bana geri gönder. O da beni duymuş olacak ki annemi hemen geri yolladı teyze. Evet böyle oldu. Lütfen inan bana ama siz hiçbiriniz dinlemiyorsunuz. Biliyorum, ne sen ne de babam. Neden teyze?
Dhruv, annen asla geri dönemez canım. Tanrı'nın yanına gidenler bir daha dönemez. Anneni özlüyorsun değil mi? Belki o yüzden dönmüş gibi hissettin. Ama aslında öyle bir şey yok.
Yani bu ne demek oluyor? Annemi bir daha göremeyecek miyim?
Sana böyle bir şeyi kim söyledi? Hı? Ben senin anneni her gün görüyorum. Nerede mi? Senin masum gözlerinde, gülüşünde, şu minik burnunun ucunda. <laughs> Ve nerede söyleyeyim mi? Senin o bıcır bıcır konuşmalarında, muzurluklarında. Hmm, muzursun. Ama sen de biliyorsun ki daha çok küçük ve masumsun değil mi? Dürüst olacağım. Onu en çok nerede görüyorum biliyor musun canım? Hı? Senin kıkır kıkır gülüşünde görüyorum. <laughs> Evet, böyle kıkır kıkır. Hadi hazırlan artık. Okul seni bekliyor. Hadi. Koyal. Evin diğer yaramazı nerede? Koyal.
Seni gerçekten çok seviyorum binbaşı. Dünyadaki her şeyden çok. Evren kararını verdi. Biz daima birlikte olacağız. Seninle olmak, yanında olmak istiyorum.
Ben onu gördüm, onu, annemi gördüm. Tıpkı şu fotoğraftaki gibiydi.
Aşk o kadar güçlü bir şey ki. Benim aşkım yetmiyor mu? Seninle olmasam bile aşkımızın ölmesine asla izin vermeyeceğim.
Baba, ben onu gördüm, annemi gördüm.
Her şey daha yeni başladı. Birlikte olmalıyız binbaşı.
Neden? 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 Neden yaptın bunu bize? O sana bütün kalbiyle inanmıştı. Mutluluğa inanmıştı o. Herkesi güldürür, mutlu ederdi. Böyle mutlu olurdu. Bana yaşamayı yeniden öğretti. Peki sen ne yaptın? Önce onu benim elimden aldın. Ve şimdi de oğlum. Onun ne günahı var söylesene. O daha küçücük bir çocuk. Annesini aldın elinden. Bir fotoğraf bıraktı, şimdi de bunu mu yapıyorsun ona? Ona boş ümitler verme çünkü ümitleri yıkılırsa. O masum çocuk da yıkılacak, bunu ona yapma. Ona boş ümit verme. Boş ümit verme ona.
Drew, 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 Drew. Babam bana yeni bir çizgi roman almış bak.
Bana ne, ilgilenmiyorum.
Ama neden? Çizgi roman işte bak.
Neyin var Rudra? Yoksa hala Dhruv'un söylediklerini mi düşünüyorsun? O daha çocuk. Kim bilir anneciğini nasıl da özlüyordur. O yüzden bir şeyleri yanlış anladı.
Hayır abla. O doğru söylüyor. Çünkü bugün o kızı ben de gördüm.
İyi de Rudra, bu nasıl olur? Üstelik burada, Udaipur'da. İyi de bu...
Ben de bilmiyorum. Kader neden böyle bir oyunu oynadı inan bilmiyorum. Korumakla görevlendirildiğim kadın resmen onun ikizi. Kader karşıma Paro'ya benzeyen birini çıkardı. Benimle oyun oynuyor.
İşi reddettin sanırım.
Evet abla, tabii ki o anda reddettim. On gün boyunca Paro'ya ikizi kadar benzeyen bir kadınla olacağım. Her anım onunla geçecek. Her saniye canım nasıl da yanardı. Yapamazdım. Orada bir an için, bir an için büyük bir şok yaşadım. Karşımda Paro duruyor gibiydi. Yeniden boş bir umuda tutunur gibiydim. Ve ben o umudu yedi yıl önce senin avuçlarına teslim ettim. Dhruv, Dhruv nerede?
O Koyal'le aşağıda oyun oynuyor.
<laughs> Ha, hayır anne, hayır. Özür dilerim. Drew, demek çizgi romanı okumaya geldin. Çantanın içinde ne var?
Sana okulun orada annemi gördüm demiştim. Hatırladın değil mi?
Ben de kesin onun ruhudur demiştim. Sen de bunu hatırladın mı?
Hayır, ruhu değildi, annemdi. Bugün babam da görmüş onu, biliyor musun? Teyzemle konuşuyorlardı, ona söyledi, duydum. Babam da görmüş onu.
Peki o zaman neden buraya gelmiyor?
Bilmiyorum ki. Babam hala onun annem olduğuna inanmıyor sanırım. Teyzeme sürekli aynı şeyi söyledi. O kadın o değil, o kadın o değil. İyi de madem annem değil, o zaman ona nasıl bu kadar benzeyebilir? Hem burada ne işi var acaba?
Peki şimdi ne yapacaksın?
Şşş. Bu aramızda sır. Söz ver bunu kimseye söylemek yok. Hiç kimseye. Sabah babaannene yaptığın gibi bana da sahte söz verme.
Tamam, söz veriyorum. Söz veriyorum, kimseye söylemeyeceğim.
Tamam, dinle şimdi.
Dhruv, yüzüme bak. Özür dilerim. Bana söyledin ama sana inanmadım. Haklıydın. Ne bir yanlış anlaşılmaydı ne de hayalet gördüm. Bugün ben de bir kız gördüm. Ama oğlum yine de o senin annen değil. Sadece annene çok fazla benzeyen biri. Bak, bir inanışa göre herkesin dünya üzerinde tam yedi tane benzeri varmış.
Öyle mi? Ben kime benziyorum o zaman? Salman Khan'a mı?
Evet. Evet, sen benim küçük Salman Khan'ımsın. Hadi. <clears throat> Uyuyalım.
Ne dersem diyeyim babam bana inanmayacak. Ama ikimiz de biliyoruz ki sen benim annemsin ve bu bizim sırrımız.
Evet, evet. Öyle tabii, biliyorum. Kendisi benim gelinim olur ve buna rağmen...
Ne oldu babaanne? Neden çağırdın beni?
Evet biliyorum. Gelinimle konuşup yüklü miktarda turşu siparişi vermişsiniz. Ama siz merak etmeyin. Ben durumu ona anlatırım. Tamam. Bu konuda bir daha görüşmek zorunda kalmayalım. Evet biliyorum, çok yoğun bir şirketsiniz. Bir daha aramayız. Tamam, iyi günler.
Annem yine ne planlıyor acaba? Hem de kızımı bile alet ederek.
Hadi babaanne biraz çabuk söyle. Okula geç kalacağım yoksa. Dhruv hazırlandı, beni bekliyor.
Bak canım, git annene şunu söyle. Turşular için anlaştığı adam yarın gelmeyecekmiş. Bunu bilmesi lazım. Bir sonraki gün gelecek. Tamam mı? Bekle. Boş ver, sen yine de git, adam yarın gelecekmiş de ona. Böylece heyecan yaşarız. Ortalık bir güzel karışsın. Biraz burnu sürsün de o zaman anlar. Turşu yapmak öyle çocuk oyuncağı değil, ciddi bir iştir.
Ben senin dediğini yapacağım. Peki bundan ne kazanacağım söyle.
<laughs> Sen de benim gibi akıllısın, güzel.
Anlaşıldı. Demek konu buymuş. Ama beni kandırmak sandığın gibi öyle kolay iş değil anne. Ben de turşuları bir sonraki güne getirtiveririm.
Al bakalım. Üstelik sana özel bunlar. En sevdiklerin öyle değil mi? Hadi git. Şimdi annene söyle bakalım. Adam yarın turşular için gelecekmiş de.
Koyal tatlım. Koyal.
Anne.
Söyle, ne oldu? Bir şey mi istedin?
Anne, turşuları getirttiğin adam az önce evi aradı ve dedi ki turşuları yarın getirecekmiş buraya.
Ya öyle mi? Haber verdiğin için teşekkür ederim. Hadi ama ne bekliyorsun? Doğru okula.
Tamam.
Hmm. Sevgili anneciğim. Şu çocuklar okula gitsin de bu evin asıl patronu kimmiş görelim. Sen mi ben mi?
Bay Anand buyurun. Her şey yolunda mı? Buyurun. Şatabdi bak kim geldi hayatım.
Merhabalar.
Ah, Bay Anand siz. Bugün e, neyse buyurun. Ama ben sizi... O anlaşıldı. Avans için geldiniz. Buraya kadar yorulmasaydınız keşke. Yani biliyorsunuzdur. Biz...
Avans mı? Hayır efendim. Size söylemiştim, bizde avans sistemi diye bir şey yok. Bizim sistemimiz son derece basittir. Parayı verir sonra ürünü alırız.
Kimler gelmiş Bay Anand? Merhaba, hoş geldiniz. Kay bakayım kızım, kay kay. <laughs> Aa, ne ikram edelim size, çay, meşrubat?
Teşekkür ederim Bayan Mohini. Turşuları almaya gelmiştim. Fazla vaktim yok. Gideceğim yerler var. Bayan Şatabdi, biraz acele etsek. Yoksa turşular hala hazır değil mi?
Bak canım, git annene şunu söyle. Turşular için anlaştığı adam yarın gelmeyecekmiş. Bunu bilmesi lazım.
<gasps> Annesiz ah ah!
Kızım dur, dikkat etsene.
Ah! Oh!
Şatabdi nasıl sakar gördünüz öyle değil mi? Kızım ne acelem vardı da fırladın. Ya kayıp düşseydin ne olurdu? Suya bastı da ondan kaydı.
Bayan Şatabdi, turşular hazır mı?
Ah, e, evet hazır. Ben...
Ne oldu? Neden bana bakıyorsun kızım? Turşular bana baktıkça mı kıvama gelecek? Hadi çabuk tedarikçi ar, hemen konuş hadi. Oh! Düşündüm de adamın turşuları toparlayıp buraya gelmesi epey bir sürecek, yolu uzun. Siz de fazla vaktim yok dediniz. O da ne? Şu işe bakın. Oh! Baksanıza. Bay Anand, gerçekten de Allah'ın sevdiği kulusunuz. Şatabdi'nin hazırladığı turşular yok ama Mohini'nin acılı turşuları burada. Um, um, burada tam yirmi iki kutu var, kaç olsun?
yirmi kutu.
Aman Allah'ım. Boşuna mı demişler Allah bir kapıyı kaparsa bir yenisini açarmış. Burada dediğim gibi tam yirmi iki kutu var.
Neyi düşündünüz bu kadar? Emin olamadıysanız bir tadına bakın. Doyamazsınız, daha da istersiniz.
Teşekkürler Bayan Mohini. Siz olmasaydınız.
Ah, lütfen hiç önemli değil. Ben bunları hemen sarayım.
Buyurun efendim.
Ah, teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Aa, anne, anne, bunu siz yaptınız değil mi? Ha? Benimle, benimle oyun oynamaya kalktınız öyle değil mi?
<laughs> Söyle Sümer. Annen çok akıllı bir kadın öyle değil mi?
Anne.
Söyle söyle, annem akıllı kadındır de. Gurur duy benimle.
Doğru olanı yaptın anne.
<laughs> Bütün memleket turşularımın müptelası oldu.
Babaanne, babaanne.
Ah, Koyal, sana kaç kere söyleyeceğim kızım. İnsanların arkasından bağırılmaz öyle. Sonra nazar değer.
Özür dilerim. Televizyondan gelen adamlarla görüşecek misin diyecektim.
Televizyon mu? Televizyon mu bozuldu? Neden geliyorlar?
Babaanne ne ilgisi var? Televizyoncu adamlar demişler ki burada en iyi turşu yapan senmişsin. O yüzden gelmişler. Seninle röportaj yapmak istiyorlar babaanne. Görüşeceksin öyle değil mi babaanne?
Röportaj mı? Televizyondan benimle. Sen neler diyorsun? Annen gibi delirdin mi yoksa?
Hayır, annem telefonla konuşuyordu. Ben de ondan duydum öyle dedi. Seninle röportaj yapmaya geleceklermiş.
Öyle mi? Peki başka ne duydun?
Hepsi bu kadardı babaanne. Duyduğumu söyledim.
Aklı sıra beni kandıracak. Bu Şatabdi gerçekten az değil, çok sinsi. Planını gerçekleştirmesine mutlaka engel olmam.
Hiçbir şeyden haberim yokmuş, masummuşum gibi bir anda bombayı patlattım. Ranavatların evi burası değil dedim, bir sonraki ev dedim. Bulabilmek için de dönüp dönüp dururlar artık. Böylece Mohini Ranavat Hanım'ın röportajı iptal olur.
Seni aptal kız. Bir şeyi unuttu. Bu oyunu oynayıp beni yenebileceğini sanıyor ama ben bu oyunu uykumda bile ondan iyi oynarım. O röportajı mutlaka vereceğim.
Evet evet tabii çok eğleneceğiz merak etme evet. Hmm. <laughs> Ah.
O röportajı mutlaka vereceğim.
Baksana babaanne. Sen televizyona mı çıkacaksın? Turşularında bütün ülkede ünlü olacak öyle mi yani? Vay canına. Belki annemin her gün seyrettiği yemek programı gibi sen de kendi programını yaparsın değil mi? Çok çok ünlü biri olabilirsin babaanneciğim. Ama babaannem ünlü biri olunca sakın beni unutayım deme, tamam mı?
Daha neler? Ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Al bakalım.
Röportajdan sonra sana bir kutuda çikolata alacağım, anlaştık mı?
Teşekkürler babaanne.
Oğlum, yukarı baktım orada da yok. Nereye gider gündüz gözüyle anlamadım ki.
Bilmiyorum amca, ben de sabah bir uyandım odada yok. Okula hazırlanıyor sandım ama her yere baktım.
Evin hiçbir odasında yok.
Bence en iyisi bir an önce polise haber vermek.
Bence de Rudra. Şatabdi çok haklı. Hemen polise haber verelim. Koyal? Koyal? Dhruv sana bir şey söyledi mi canım? Söyle bana. Dhruv sana bir şey söyledi mi bugün?
Abla, bu sabah okula erken mi gitti acaba dedim ama belki etüt dersi vardır. Ben okula gidiyorum, oradakilere sorayım.
Rudra, dur bekle. Arabanın anahtarını al. Cüzdanın nerede?
Cüzdanım mı? Cüzdanım nerede onu bulamıyorum.
Bayım, bayım durun, bayım. Taksi, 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 taksi. Beni Otel Ranjet'e götürür müsünüz?
Hadi atla. Al bu parayı sen.
Koyal. Tatlım. Bugün okulda bir şey oldu mu? Kimseyle kavga falan etmedi değil mi? Bir şey olmuş olması lazım.
Allah'ım. Onu koru, başına bir şey gelmesin.
Rudra amca bir dakika. Ona hiçbir şey olmadı. Kayıp falan değil yani. Gerçekten.
Peki nerede biliyor musun?
Söyle kızım.
O...
Koyal, madem biliyordun da neden söylemedin? Nerede Dhruv? Söyle, çabuk.
Şatabdi, çocuk o.
Abla, evdeki herkesi ne kadar endişelendirdi ha?
Şatabdi. Koyal, Dhruv nerede biliyor musun canım? Nerede?
Dhruv annesini görmeye gitti.
Annesini mi?
Peki yerini nereden öğrendi?
Siz dün teyzemle konuşurken duymuş. O zaman öğrenmiş.
Annesi mi? Rudra ne demiş? Siz baba oğul kafayı yediniz galiba.
Dhruv.
Tamam canım, yok bir şey. O iyi ya, bu yeter.
Ben de öyle yapacağım zaten. Adamın cüzdanı benim ne işime yarar ki? Telefon ediyorum tabii ama açmıyor ki. Sen merak etme anne. Otelden bana bir araba ayarladılar. E burada bir yerde. Villa Ranavat, Old Fort yolu.
Buyurun. Anne! Anne bekle! Anne, anne!
E, bir, bir dakika. Ne istiyorsun?
Para falan isteme. Yürü git şuradan.
Bir dakika. Çocuk o, nasıl böyle konuşabilirsin sen? Al canım. Karnın çok açmış gibi görünüyor.
Hayır, hayır onu istemiyorum.
Dinle. Sana para falan verecek değilim. O yüzden...
Ben para filan istemiyorum. Bir şey göstermek istiyorum.
Bak ufaklık. Dilenmek hiç hoş bir şey değil. Al bunu. Belli ki açsın, hadi ye bakalım.
Dhruv! Dhruv! Dhruv iyi misin? Ne işin var burada?
Şey... Siz onu tanıyor musunuz?
Evet. Sen motora git.
Ama...
Söz dinle. Motorun orada bekle.
Üstü başı neden o halde? Kim o çocuk?
Size ne bundan? Kimmiş, neredenmiş? Neden soruyorsunuz? Kalbini kırarken hiç düşünmediniz değil mi? Tabii ya. İşiniz ne zaten? Zengin kızı böyle şeyleri neden düşünsün? İnsanların hislerini anlamak için neden yorsun kendini?
Hey, durun bir dakika. Onun sizin oğlunuz olduğunu bilmiyordum ben gerçekten. Hem zengin kız hisleri anlamak bunlar da ne? Bilginiz olsun Bay Rudra, ben ona yardım ediyordum. Para ya da yiyecek istiyor sandım, karnı aç sandım, o yüzden de...
O bir dilenci değil. Sizden para ya da yiyecek istemiyor. O sadece sizi...
Beni ne, ne istiyor?
Hiçbir şey.
Durun, durun bir dakika, bir dakika. Öyle konuşup konuşup yürüyüp gidemezsiniz. Kendinizi ne sandığınızı anlamıyorum. Beni hiç tanımadığınız halde onca şey söylediniz. Ama ben sizinle ilk andan itibaren hep saygılı konuşuyorum. Belki en az on kez özür diledim. O gün bile tek kelime etmeden gittiniz. Bugün de çok kabasınız. Çok kaba. Neyse tamam. Geçmişinizi, tarihçenizi falan merak etmiyorum zaten. Bunları bilmek de istemiyorum. Bir dakika. Cüzdanınız bendeydi. Beni hırsızlıkla suçlamadan önce hemen açıklayacağım. Cüzdanınızı otelde dün konuştuğumuz yerde buldum. Geri vermeye geliyordum. Doğru duydunuz, evinize geliyordum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Burada karşılaşmamız daha iyi oldu. Çok teşekkür ederim. Çünkü açıkçası sizin gibilerin peşinden koşmayı hiç sevmem.
Otur. Çok korktum zaten, otur.
Baba, baba şu motor.
Ne?
Anne, anne.
Hey!
Teşekkür ederim.
Dhruv, ne işin var hala burada? Sana böyle şeyler yapma demedim mi? Hadi geç.
Dilenmek iyi bir şey değil. Öyle konuşup konuşup yürüyüp gidemezsiniz. Kendinizi ne sanıyorsunuz?
Baba, annem beni neden tanımadı söylesene. Yoksa beni unuttuğu için mi?
Dhruv, o senin annen değil. Senin annen öldü oğlum. Ölüler gittikleri yerden geri gelemez. İçeri girelim hadi.
दिल की धड़कन सुनी।